Hiç şaşırmadın Cevdet, bir şey demeyecek misin sen?
Ondan bu kadar zaman nasıl sakladın sen bunu? Ben en çok ona şaşırıyorum. Ya Semra bu eski ağır ceza hakimi. Tamam. Peki rahatlamadın mı Ömer'im? Hı? En azından işte safımıza birini daha çek.
Öyle tabii canım, öyle. Ha, bilmek hakkı da. Ama Cevdet, bu işe kim bulaştıysa başı beladan kurtulmadı ya.
İşte bak ne oluyor? Olacak olan oluyor. Önüne geçemiyorum işte. Endişelenme sen ya. Ama bak Semra'yı da öyle hani hafife alma. O tırnaklarını çıkardı mı vallahi torunun yanına yaklaşarım vay haline.
Vay haline vallahi.
Ama senin <clears throat> kafana başka bir şey takılıyor öyle mi?
Esma. İntihar etmiş be Cevdet.
Nasıl? Küçücük çocukları var ya kadın.
Evet, ben onu diyorum işte ya. Ben o kadını mahkemede gördüm Cevdet. Kızını savunurken o gözlerini gördüm ben kadın. Yani o kadının intihar etmesi mümkün değil.
Şu diyeceğini de öldürdüler diyorsun kadını öyle mi? Hmm. Oğlu için yaptı diyorsun bunu Azem.
Ne işte. Bir babanın oğlu için neler yaptığını görüyoruz hepimiz, öyle değil mi? Bilmiyorum tabii. Bilmiyorum ama bildiğim bir tek şey var Cevdet. Esma'nın intihar etmesi mümkün değil.
Şurada iki lokma bir şey yiyecektik, onu da boğazımıza dizdik. Hey! Alo! Oğlum iki tane çay demli olsun.
Verme çay ya, verme çay. Verme çay. Çay, çay, çay. Nedir Cevdet ya bu çayı merakın senin? Ya demir öldürüyor vücudunda. Ondan sonra karnım ağrıyor, başım ağrıyor, çarpıntım var. Hep bundan.
Senden daha büyük çarpıntı var mı şu hayatta acaba? Oğlum şunu da cam bardakta getirin lan. Ne bu böyle bu?
Hakime Hanım. Merhaba.
Merhaba, avukat hanım. Yasemin'di adınız, öyle değil mi?
Evet efendim, doğrudur. Hakim Hanım, Cuma'nın dosyasıyla ilgili sizinle konuşmak istiyorum eğer müsaitseniz.
Bir 5 dakikam var, dinliyorum.
Dosyanın savcısıyla görüştüm. Size iletildi mi bilmiyorum.
Katil zanlısıyla ilgili bazı şüpheleriniz varmış sanırım.
Evet, kesinlikle. Ve meselenin aydınlatılabilmesi için ikinci bir otopsi talebimiz var ancak prosedür uzun malumunuz.
Savcı Bey süreci kısaltmak için ailesinden yazılı onay alacağınızı söylemişti.
Evet öyleydi. Maalesef Cuma'nın annesi Esma Hanım kendisini kaybettik.
Hakim Hanım, babası da ortada yok. Dolayısıyla benim elimde böyle bir belge yok. Durumun aciliyetini göz önüne alarak eğer siz bir talimat verebilirseniz...
Bunun mümkün olmadığını siz de biliyorsunuz.
Biliyorum Hakim Hanım, ancak gerçek katilin kaçma ihtimaline karşı bir yardım bekliyorum.
Elimden geleni yapmaya çalışırım ancak bu şekilde olmaz. Siz iddianızı delillerle desteklersiniz, talebinizi yazılı olarak iletirsiniz, bana gelir. Ben de bakarım, ona göre karar veririm. Karar verirken de emin olun, elimden geleni yaparım. Ama bilgi olmadan olmaz. İyi günler.
İyi günler Hakim Hanım.